Herkese merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda hem bir ürün tanıtımı olacak hem de bir tarif vereceğimiz keyifli bir videomuz olacak. Tantuni seven veganlar için gerçekten oldukça beğeneceğinizi düşündüğüm bir içerik olacağını düşünüyorum. Şimdi benim daha önce bir vegan tantuni videom vardı. Kendi yaptığımız, kendi hazırladığımız, mantarla hazırlamış olduğumuz bir vegan tantuni videomuz vardı. Ama tabii ki herkes evinde kendi hazırlayamayabilir, uğraşamayabilir, zamanı olmayabilir. Onlar için ise böyle hazır bir tantuni tanıtmak istiyorum. Limonita Vegan Kasap'ın tantunisi 250 gramlık bir paketle geliyor. Bu arada içerisinde bütün baharatları vesaire her şeyi hazır bir şekilde var. Nasıl hazırlandığını birazdan göstereceğim. Ve bu tantunimiz için lavaşı kendimiz hazırlayacağız. Vegan içeriğe sahip çok güzel bir lavaş yapacağız. Onun tarifiyle birazdan başlıyor olacağız. Hadi bakalım şimdi önce lavaş ekmeğimizi hazırlayalım. Daha sonrasında da tantunilerimizi tavada ısıtıp tantuni dürümlerimizi hazırlayalım. Şimdi öncelikle tantunimiz için harika bir lavaş ekmek yapacağız. Malzemelerimiz neler? Bir su bardağı, 400 milimlik bir su bardağı bu arada. Beyaz un, bir su bardağı tam buğday unu, bir paket mayamız var, bir tatlı kaşığı tuzumuz var, yarım çay bardağı da zeytinyağımız var. Bu arada unutmadan bir miktar da ılık suyumuz var tabii ki. Şimdi bunların hepsini bu büyük kabımızın içerisine alıp hamur haline getireceğiz. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu bir cam kabın içerisine alıp mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, hamurumuz hazır, kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi lavaş ekmeklerimizi yapmaya başlıyoruz. Lavaş ekmeğimiz hazır. Bunun gibi 2-3 tane daha yapacağız. Siz isterseniz adet miktarını artırabilirsiniz. Evet, ekmeklerimiz hazır. Şimdi tantunimizi tavamızda şöyle bir 1-2 dakika kadar çevireceğiz. Tantuniyi şöyle özellikle bir göstermek istiyorum. Normal bildiğimiz geleneksel tantuniden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Kendiniz görüyorsunuz bakın. Özellikle göstermek istedim.
İstediğiniz herhangi bir baharat varsa üzerine ekleyerek çevirebilirsiniz. Tantunimizi yaklaşık olarak 2 dakika boyunca çevirdik. Dediğim gibi istediğiniz herhangi bir baharat varsa ilave edebilirsiniz ama zaten kendinden baharatlı hazır bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun. Bu arada tantuninin olmazsa olmazları sumaklı soğanımız var, maydanozumuz var ve domatesimiz var. Siz dediğim gibi istediğiniz herhangi bir şey varsa farklı bir şey onları da koyabilirsiniz. Ve son olarak yine olmazsa olmazlardan tantuni için limonumuz var. Evet, tantuni dürümlerimiz hazır. Böyle de güzel bir tantuni tabağı hazırladık. İşte sivri biberimiz, domatesimiz, soğanımız, limonumuz, tantuninin olmazsa olmazları. Biz böyle dürüm yaptık ama isterseniz ekmek arası da yapabilirsiniz. Tantuni o şekilde de çok lezzetli olur ya da sade sade de yiyebilirsiniz. Bu arada ben dürüm yapmadan önce sade olarak tadına baktım. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Bu tantuni 250 gram olarak geliyor Limonita Vegan Kasap'tan ve 30 lira civarında da bir fiyatı var. Eminim ki dışarıda normal geleneksel bir tantuniye vereceğiniz rakamdan çok daha az bir rakam. Gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarif ya da inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.